Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Scratch üzerinden ilk oyunumuzu gerçekleştireceğiz. Arama motorumuza girdiğimizde Scratch 3 yazıp Scratch'ın internet üzerinden çalışan versiyonunu hep birlikte kullanacağız sizlerle. Şimdi Scratch'ın internet sitesine girdiğimizde üst taraftaki menüden oluştur düğmesini tıklayarak online Scratch editörünün açılmasını istiyoruz. Şuradan ipuçlarını kapatabiliriz. Yine sol üst tarafta yer alan dünya ikonuna tıklayarak dil seçeneklerinden Türkçeyi seçerek tüm komutlarımızın Türkçeleştirilmesini sağlayabiliriz. Şimdi yapacağımız oyunda kullanacağımız kuklayı ve arka plan ayarlarına geçelim. Öncelikle kedi kuklamızı siliyoruz. Sahneye geldik. Bir dekor belirleyeceğiz. Burada kullanacağımız dekor Blue Sky dekoru. Blue Sky dekorunu seçtikten sonra kuklalara giriyoruz ve buradan hayvanlardan civciv yani chick kuklasını seçiyoruz. Civcivi büyüklüğünü istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Şu an %100 de burada kalabilir. Civcivimiz için ekleyeceğimiz komutlar şunlar. Biliyorsunuz öncelikle bir olayla bütün bu işlemleri tetiklememiz gerekiyor. İlk oyuna başlarken yeşil bayrak tıklandığında civcivimizin belli bir konuma gitmesini istiyoruz. Hemen yazıyoruz komutlarımızı. Eksi 180 x konumunda, y konumunda da eksi 120 noktasına gitmesini istiyoruz. Bakın civcivi tıkladığımızda başlangıç noktası burasının olmasını istiyoruz. Tekrar olaylardan boşluk tuşunu tıkladığımızda şöyle birazcık daha büyütebilirim komutları. Civcivimizin önce ses çıkarmasını istiyoruz. Bakın burada çirp sesi var. Duyduğunuz gibi sesi ekleyeceğiz. Bu her boşluk tuşuna bastığımızda çirp sesini bitene kadar çal ekledikten sonra kontrole giriyoruz ve 10 defa bir işlemi tekrarlatacağız. Bu yapacağımız işlem civcivimizin yukarıya doğru zıplamasını sağlayacak. Y konumunu, bakın dikeydeki Y konumunu 10 birim değiştirince civcivimiz yukarıya doğru hareket edecek. Peki yukarıya çıkan civciv aşağıya nasıl inecek? Tekrar kopyasını çıkarttım ve burayı eksi 10 olarak değiştirdim. Şimdi tekrar başlangıç noktasına geldim ve boşluk tuşuna bastığımda civciv gördüğünüz gibi yukarıya zıplayıp tekrar aşağıya doğru iniyor. Şimdi İkinci kuklamızı ekleyelim. Kukla ekleden yiyeceklere geliyorum bu sefer ve yumurta kuklamı ekliyorum. Yumurta tıklandığında, yani yeşil bayrak tıklandığında sürekli olarak tekrar etmesini istiyorum. Neyin sürekli olarak tekrar etmesini istiyorum? Hareketlerden x'i 240, y'si eksi 145 olacak bir konuma gitmesini istiyorum. Ve bunun ardından her 3 saniyede yumurtamın şu yol üzerinden takip ederek eksi 240'a eksi 145 konumuna gelmesini istiyorum. Bakalım deneyelim. Gördüğünüz gibi yumurtamız hareket etmekte. Ama yumurtamızın boyutu biraz büyük. Bunu küçültelim. Yumurtamı şuradan seçtim. Büyüklük kısmına geldim. Ve buradan %50 olacak şekilde yumurtamın boyutunu ayarladım. Bakın artık yumurtam hızlı bir şekilde geliyor. Şurasını 1 saniye değil de birazcık daha yavaşlatmak adına 3 saniye olarak değiştirdiğimde yumurtamın hareket ettiğini görüyoruz. Şimdi tekrar yumurtamın olaylarında yeniden bir yeşil bayrak ekliyorum. Burada yumurtam civcive çarptığında kırılmasını istiyorum. Şimdi yumurtamın kostümlerine baktığımda ek A, ek B, ek C, ek D diye gördüğünüz gibi 6 ayrı kostümü var. Ben bunlardan ek A ve ek B'yi kullanmak istiyorum. Yani oyun başlarken görünüm menüsü altından ek A kılığına geç diyorum ve sonra kontrolden civcive değene kadar bekle, yani olana kadar bekleyi ekledikten sonra algılamaya geliyorum. Fare imlecine değiyor mu bloğunu ekledikten sonra çik değerine değiyor mu? Yani bu yumurta civcive değene kadar beklesin. Yumurtam civcive değdikten sonra da benim yumurtamın kılığı ek B kılığına geçsin. Bakın yumurtam düz bir şekilde geliyor ve civcive değince kırılıyor. Tabii kırıldıktan sonra da tüm her şeyi durdurmak istiyorum. Buradan da tümünü durdur seçeneğini ekledim. Şimdi tekrar çalıştırdığımda yumurtam geliyor ve civcive çarptığında artık kırılıyor. Şimdi burada Puan diye bir tane değişkenimiz olsun bizim. Puan değişkenim yeşil bayrak tıklandığında özür dilerim. Değişkenlerden bir değişken oluştur diyoruz ve burada değişkenimizin adına puan diyoruz. Puan değişkenimi her oyuna başlarken sıfırlamak istiyorum. Bakın şuradan değiştirdim. Buna dikkat edin. Puanı sıfır yap. Yani oyun başlarken benim puan değerim sıfırlanacak. Ne zaman ki benim puanım civciv yukarıya sıçradığında, şuraya gelelim. Civciv yukarıya sıçradığında puan değerimi de bir kadar değiştir. Şuradan puan değişkenimi bir kadar değiştir bloğunu ekleyerek her zıpladığımda civcivimin bana puan getirmesini istiyorum. Şimdi yumurtamı üzerine geldim. Yumurtamı, çünkü bir tane yumurtam geliyor şu anda ve oyun gördüğünüz gibi gayet kolay bir şekilde oynuyor. Şu anda yumurtamın üzerine sağ tuş tıklayıp kopyasını çıkart diyorum. İkinci bir yumurta ekliyorum. İkinci yumurtamda değiştireceğim kısım şurası olacak. Şimdi başlangıçta ikinci yumurtamdayım. Bakın ek 2. Başlangıçta bu yumurtamı gizlemek istiyorum. Bu yumurtam başlangıçta gizlensin. Bir saniye sonra tekrar görünsün istiyorum. Şu şekilde. Şurada da blokları ayıralım. Şimdi baktığımızda dilerseniz şu sesi buradan alalım. En altına ekleyelim. Civcivde sesi en altına ekledik. Artık bir değil iki tane yumurtam gelmeye başladı. Gördüğünüz gibi her yumurtayı geçtikten sonra puan kazanmaya başlıyoruz. Ne zamanki bir yumurtaya çarptığımızda puanımız sabit kalıyor ve oyunumuz duruyor. Buraya kadarlık kısmı anladıysak bundan sonrasında bu oyunun daha farklı versiyonlarını geliştirmek sizlerin elinde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi ise <clears throat> yapmış olduğumuz oyunu bilgisayarımıza kaydetme kısmına geldik. Dosya menüsünde yer alan bilgisayarına kaydet seçeneğini tıklayarak istediğimiz bölümdeki dosyamızın, pardon, klasörümüzün içerisine oyunumuzu bir vereceğimiz isimle kaydediyoruz. Örneğin civciv Oyunu diye bir isim verdim. Dosya kayıt türünü buradan değiştirmiyoruz ve kaydet tıkladığımızda artık oyun bilgisayarımıza kaydedilmiş oluyor. Dilersek bilgisayarımızda kayıtlı olan bir uygulamayı da, bir dosyayı da daha sonrasında dosyadan bilgisayarından yükle seçeneğini kullanarak hangi oyunu yüklemek istiyor isek onu buradan tıklayıp aç komutunu tıkladığımızda daha önceden kaydetmiş olduğumuz oyunlara da erişebiliyoruz. Hepinize iyi günler dilerim.